Merhabalar. Sivil Toplumla Baş Başa medya platformumuzda bugün Tuzlukçu Belediye Başkanımız var. Nurettin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Bugün Antalya'da olmaktan ve böyle bir organizasyonu bizlere hazırlayan Mete Başkanıma, yönetim kurulu üyelerine, hepinize sonsuz şükranlarımı sunarım.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz.
Dayanışmanın örneğini Mete Başkanım bize burada gösterdi. Bir hemşerim olarak kendisinin insana dayalı ve her türlü doğaya dayalı, hayvana dayalı yapmış olduğu bu güzel gönül dostluğunu, gönül paylaşımını, insanlığın hizmetine ve nerede bir mazlum varsa orada olmanın şeyi gönül ister. Karşılıksız sevmedir bu. Beklentisiz sevmedir bu. Bu sevgiyi her insanlar gösteremez. Çünkü maddiyatın ön plana çıktığı bir dünyada yaşıyoruz. İdealistliğin bittiği bir dünyada yaşıyoruz. seksen öncesi idealist bir toplum vardı. seksenden sonra da maddiyatın, kapitalizmin öne çıktığı bir toplum var. Bu toplumun içinde de gerçekten insanlık adına dayanışma örneği sergileyen bu derneklerime, ilçem adına, kendi belediyem adına sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Bu dernekler vasıtasıyla gariban insanlara ulaşıyoruz. Kalkınamamış ilçelere ulaşıyoruz. Kalkınamamış köylere ulaşıyoruz. Ve oranın kalkınmasına e, destek oluyoruz. Bu konuda ben bir hemşerim olarak burada böyle gönül paylaşımının çıkarsız ve menfaatsiz bir insanlık adına bu dernek yöneticiliği yaptığı için Mete Başkanıma ve yönetim kurulu üyelerine hepinize sonsuz şükranlar sunuyorum. Çok güzel bir dayanışma içindesiniz. Biz bunu Konya'da gerçekleştiremedik ama Antalya'da Mete Başkanım bunu gerçekleştirmiş. Ee, ve sizler gerçekleştirmişsiniz. Hepinizin bu gönül paylaşımınızdan dolayı hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu fedakarlık ister. Bu fedakarlığı her insan gösteremez. Onun için e, belediye başkanlığı da aynıdır.
Hı hı.
O da bir fedakarlıktır, hizmettir, hizmetkarlıktır. Siz de hizmetkarsınız, biz de hizmetkarız. Bu iki hizmetkarın birleştiği yerde güzel projelere imza atacağımıza eminim. Çünkü çıkarsız ve menfaatsiz çalışan insanlar Güzel projelere her zaman imza atmıştır. Adını da altın harflerle gelecek nesillere yazdırmıştır. Onun için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum.
Bu zincirin birer halkası olmaktan biz de gurur duyuyoruz ama siz de o zincirin bir halkasısınız.
Evet.
Biz sizi de o şekilde görüyoruz başkanım.
E, tabii bu dayanışmalar yerelden, e, tabandan başlar yukarıya gider.
Evet.
Onun için yerel yönetimler burada e, bu dayanışmanın bir halkası. Ama siz de bu halkayı birleştirdiğinizde biz bir zincir oluyoruz.
Evet.
Ortaya güzel şekiller çıkıyor.
Evet, evet başkanım. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Geldiniz, katıldınız.
Saygılar sunuyorum.
Çok sağ olun. Bizi izlemeye devam edin.